Herkese merhaba, bu içeriğimde size K Y K yemek yardımı nedir, bu yardımdan nasıl faydalanılır bundan bahsetmek istiyorum. İçeriğe geçmeden önce eğer bu kanalla ilk defa karşılaşıyorsanız yeni bilgilerden haberdar olmak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bunun dışında soru ve önerileriniz için yorum yapabilirsiniz. Şimdi gelin K Y K yemek yardımından bahsedelim. K Y K yurtlarında kalmaya hak kazanan her öğrenci devlet tarafından kahvaltı ve yemek yardımı veriliyor. Bu yemek yardımı sadece K Y K yemekhanelerinde geçerli. Bu yemek yardımı yeni zamla birlikte günlük toplam on dokuz T L'ye çıkarıldı. on dokuz T L'nin altı T L'si sabah kahvaltısı, on üç T L'si ise akşam yemeği için veriliyor. Bilmeyenler için hatırlatmakta fayda var. K Y K yurtlarında sadece sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor. Yani ayrıca öğlen yemeği çıkmıyor. Öğlen yemeği genellikle üniversite yemekhanesinde yeniliyor. Bu nedenle eğer öğle yemeği konusunda bir tereddüt yaşarsanız üniversitenin yemekhanesinden faydalanabilirsiniz. Burada da ücretler gayet uygun ama bunun dışında üniversite yemekhanesi için de burs imkanları oluyor. Bu konuda fakültenizin öğrenci işlerine giderek bilgi alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra K Y K yemek yardımı konusuna geri dönelim. Yemek yardımı aldığınızda on dokuz T L'lik ücret sizin elinize hiçbir şekilde geçmiyor arkadaşlar. Yani bana yemek parası yatmadı diye düşünmeyin. Bu yemek yardımı günlük olarak direkt K Y K yemekhanesine sizin için aktarılıyor diyebiliriz. Yani siz sabah kahvaltısı için yemekhaneye gittiğinizde kahvaltınızın altı T L'lik kısmı ödenmiş oluyor. Eğer siz on T L'lik kahvaltı yaparsanız aradaki dört T L'lik farkı kendi cebinizden vereceksiniz. Yine akşam yemeğinde de on üç T L'lik yemek paranız ödeniyor. Siz yirmi T L'lik yemek yerseniz yedi T L'yi kendiniz ödüyorsunuz. K Y K yurtlarında tek tip yemek çıkmıyor. Bu nedenle fiyatlarda değişkenlik olabilir. Açık menü şeklinde farklı çeşitlerde yemekler çıkıyor. Siz bunlardan istediklerinizi seçiyorsunuz. Örneğin çorba, pilav ve ana yemek aldınız, on üç T L tuttu. Bu durumda para ödemiyorsunuz. Ama siz bu yemeğin yanına tatlı, salata ya da ekstra bir yemek daha eklerseniz ekstra aldığınız yemeklerin ücretini kendiniz ödeyeceksiniz. Peki ben yemekhaneye gitmezsem ve o gün dışarıda karnımı doyurursam yemek yardımım ne oluyor diye sorarsanız bu durumda size verilen o günkü yemek yardımı yanmış oluyor. Yani sonraki günlere aktarma gibi bir durum yok. Eğer karnınız toksa o günkü yemek yardımınızla su ya da meyve gibi şeyler alabilirsiniz. Bu sayede yardım boşa gitmemiş olur. K Y K yemekhanelerinde sabah kahvaltısı ve akşam yemeği için de belirli saatler var. Özellikle ikinci öğretim okuyan öğrenciler bu konuda çok soru soruyor. Ben akşam okuldayken yemek yiyemeyecek miyim? Bizim için ayrı yemek saati var mı şeklinde çeşitli sorular geliyor. Öncelikle K Y K yemekhanelerinde kişiye ya da ikinci öğretim özel bir yemek saati olmuyor arkadaşlar. Sabah kahvaltısı saat altıda başlar, öğlen on ikide biter. Hafta sonları öğlen on iki otuza kadar da kahvaltı yapabilirsiniz. Akşam yemeği ise saat on altıda başlayıp yirmi iki otuzda sona eriyor. Yani ikinci öğretimde okuyan bir öğrenciye on altı gibi yemeğini yiyip okula gidecek ya da dersi on otuzdan önce bitiyorsa geldiğinde yemeğini yiyebilir. Bunun dışında K Y K yurdu için bir seçenek bulunmuyor. Ancak üniversite yemekhanesinde ücretli olarak yemek isterseniz akşam yemeği saatinde üniversitede yemeğinizi yiyebilirsiniz. Her üniversitede farklıdır ama genelde on sekiz on sekiz otuz gibi akşam yemeği için derslerde ara veriliyor. Bu konuda da üniversitenizden tam saat konusunda bilgi alabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, K Y K yemek yardımı konusunda vereceğim bilgiler bu kadar. Umarım ayrıntılı olarak anlatabilmişimdir.
Eğer kafanıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazarsanız oradan da cevap vermeye çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın.